Can kardeşler, canım kardeşler, neredeyiz biliyor musunuz? Bursa'dayız. Bursa'da neredeyiz? Cumalıkızık. Cumalıkızık'ta da benim çok eski bir ahbabım, ablamın oraya geldik. Burası güzel bir bahçe. Adı nereden geliyor? Bu nar ağacından geliyor. Buranın adı Narlı Bahçe. Evet abla, niye Narlı Bahçe koydun buraya?
Burada çok eskiden benim çocukluğum zamanında yani 100 senelik bir nar vardı. Sonra işte onları böyle çoğalttık, dağıttık. Onun için Narlı Bahçe.
O yüzden Narlı Bahçe.
Tarihi Narlı Bahçe.
Tarihi Narlı Bahçe. Geldik, ablam bize güzel bir kahvaltı yaptırdı. Bir güzelce kahvaltımızı yaptık. Şimdi Cumalıkızık'ı dolaşacağız. Size çok özel yerlerini göstereceğiz. Tekrar inşallah Narlı Bahçe'ye geleceğiz. Herkese tavsiye ediyoruz. Muhakkak Cumalıkızık'a gelin. Bu güzel yerleri görün. Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun.
Gezmeye mi geldiniz?
Evet, öyle bir dolanalım dedik.
Ne güzel. İyi yaptınız.
Gördüm hani yakıştırdım yakıştıracağım. Acaba karıştırıyor muyum diye emin olamadım.
Doğru, doğru.
Dede merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi. Nereden geldiniz?
Ankara'dan geldik biz.
Öyle mi? Ha?
Aynen.
Biz de Ankaralıyız zaten.
Aa, evet.
Evet.
Ben de Ankara'da Bülbül Deresi'ndeyim.
Bülbül Deresi'ndesiniz.
Ne taraftan siz?
Biz Etimesgut'tan, Ankara.
Etimesgut tarafından.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür
Hadi
Kolay gelsin.
ederiz. İyi günler.
iyi günler. Can kardeşler, canım kardeşler, dolaşıyoruz. Nerede dolaşıyoruz?
Bursa Cumalıkızık.
Bursa Cumalıkızık'tayız. Bursa Cumalıkızık'ta bir abimiz geldi. Dedi ki doktor gel, ben senin meslektaşınım. Ben de size sirkeler var dedi. Ne sirkesi abi, anlat.
Özellikle fermante edilmiş elmanın sirkesidir. Ortalama bunun oluşum süresi 4 yıldır. Bunu yapan anneden alma bilgilerle 80 yaşının üstünde ihtiyar bir insan yapar ve son olarak bu elma sirkesini yapacak insan da yok ortada. Alttaki alıç sirkesidir. Alıç biliyorsunuz yaban armududur. Yaban armudunun belli süreler içerisinde toplanıp havuzlarda bekletilip fermante edilmiş halidir bu. Emin olun ki şuradaki bütün olguları, özellikle Feridun hocamın yanında bunu kullanmak ne kadar doğrudur bilmiyorum ama fonksiyonel tıbba destek olan bir olgudur.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Aynen abim dediklerine katılıyorum. Alıç sirkesi bilhassa kalp hastalarında, damar tıkanıklıklarında mükemmel bir nimettir. Elma sirkesi deseniz öyle. Bu koronalı günlerde kesinlikle sirke eviniz.
Antiseptik özelliği vardır.
Bravo. Temizleyici özelliği vardır.
Kesinlikle size şunu söyleyebilirim.
Beslenmemiz mutasyona uğramış bir toplumuz. Her 5 kişiden birinde hocamın dediği gibi konstipasyon, yani diğer adıyla kabızlık, sindirim olgusu, bağırsak florasını düzenleyen, iyi huylu bakterileri harekete geçiren bir olgudur.
Yani bağırsaklarımızdaki probiyotik sistemini uyandıran bir sistemdir diyor abim. Çok doğru söylüyor. Ben de aynen dediklerine katılıyorum.
Sizin nezdinizde hocama ben bir tane hediye etmek isterim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ve gerçekten yani topluma yön veren insanlarsınız.
Yok, yok. Yok, yok. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar bu aluç sirkesidir. Gönül rahatlığıyla, huşu içinde Feridun hocama bunu takdim etmenin huzurunu yaşıyorum.
Ben bir tek şartla kabul ederim. Parasını alacaksan kabul ederim.
Hocam o zaman minimal şekilde bize bir 20 lira verin.
Yoksa almam. Almam.
Çam sakızı çoban armağanı.
Olmaz, olmaz.
Lütfen.
Olmaz, olmaz, öyle olmaz.
Hocam lütfen, ben buna inanıyorum ki süreç içerisinde bize bu konuda geri dönüşümler olacaktır. Peki, tamam. Cumalıkızık tarihi içerisinde rol oynayan güzide bir yerleşim merkezlerindendir. Hocam kolay gelsin.
Haydi bakalım. Hadi hayırlı işler. Can kardeşler, canım kardeşler, Cumalıkızık'ta dolaşmaya devam ediyoruz. Nereye geldik? Tam 700 senelik 3 nesilde devam eden bir konağın önüne geldik. Konağın sahibi ablamızın yanındayız. Abla sen kaçıncı kuşaksın?
<laughs> Evet.
Üçüncü mü oluyor? Evet. Neler yapıyorsun burada?
Gözleme veriyoruz, kahvaltı veriyoruz. Reçel yapıyoruz, erişte, tarhana.
Tamamen el yapımı, kendi elleriyle yaptığı ürünlerini pazarlıyor.
Evet. Sarmamız, patates köftemiz, her şeyimiz var.
Hepsi be.
Hı hı.
Cumalı Kızık'a
Nineden dededen gördüğü yöresel harmanlanmış bilgileri insanların damak tadına sunuyor yani.
sunuyor. Hadi hayırlı işler olsun
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için.
bakalım. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen ne? Can kardeşler, canım kardeşler, neredeyiz? Cumalıkızık. Neden Cumalıkızık demişler? İşte bu 700 senelik, 800, 750 senelik cami burada cuma namazları kılınan bir camiymiş. O yüzden Cumalıkızık demişler. Yani cuma namazının kılındığı köy anlamında. Değirmen Kızık, başka diğer kızıklar da var. İşte onlardan bir tanesi de değirmen olan yere Değirmen Kızık demişler. Tamam. Değirmen olan yere değirmen olan yere Değirmen Kızık demişler. Hamam olan yere Hamam Kızık demişler. Buraya da Cuma Kızık demişler. Neden Cuma Kızık demişler? İşte bu camide cuma namazı kılındığı için böyle demişler. İşte Cumalıkızık'ta biz de dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi sizi çok enteresan, değişik bir sokağa götürüyoruz. Nereye götürüyoruz? Bu yörenin halkı tarafından söylenen rivayete göre Cin Sokağı'na götürüyoruz. Acaba ne var orada? Buyurun gezelim görelim.
Nasılsın abla? İyi misin? Keyfin iyi mi? İyi maşallah ablam. Allah razı olsun ablam. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi Cumalıkızık da 700 seneden beri tamamen eski düzeni hiç bozmadan sağlam kalmaya çalışmış. UNESCO tarafından da destekleniyor. Burası UNESCO'nun gözetiminde 700 yıl tarihiyle olan bir Osmanlı konağı gezilebiliyor. Ücretsiz bir şekilde gezilebiliyor. Böyle bir güzel bir müzemiz. Can kardeşler, canım kardeşler, Cumalıkızık'ta çok tarihi güzel bir söylenti var. Nedir bu? Yunanlar burayı bastıkları zaman köy halkını meydanda toplamışlar ve bu köyü yakacaklar, etrafında çevirmiş bir vaziyette beklemeye başlamışlar. Tabii Yunanlar daha önce buraları kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi burası kapalı bir sokak. Çıkmaz bir sokak diye biriktirmişler burada. Şimdi biraz sonra göreceğiz. Burada daracık bir aralık var. Buradan insanlar yavaş yavaş kaçıp öbür taraftan dolanmışlar. Osmanlı askerleriyle birlikte tekrar Yunanları basıp burayı zapt etmişler. Bunun üzerine demişler ki buradaki insanlar nasıl kayboldu buradan, nasıl gitti? Cin oldu da gittiler demişler. Burada o yüzden bir cin aralığı var. Onu beraberce görelim şimdi. Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi burası çıkmaz bir sokakmış gibi duruyor. Ama görüyorsunuz burada ipincecik bir aralık var. Buraya cin aralığı deniyor. Sebebi de buradan insanlar hemen kaybolu verdikleri için Yunanlar demiş ki olsa olsa bunlar cin herhalde, hemen kaybolmuşlar demişler. Böyle bir geleneksel bir söyleşi kalmış. Biz de şimdi cin aralığından geçelim bakalım. Evet, görüyorsunuz sadece ve sadece bir insanın sığacağı kadar daracık bir yer olduğu için böyle bir güzel sohbet etmişler. Şimdi buradan hemen köyün arka tarafına çıkabiliyorsunuz bu aralıktan. Buradan hemen dolaşarak köyün arka tarafına çıkıyorsunuz.
Cumalıkızık'ta dolaşmaya devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi muhteşem ortancalar var. Niçin muhteşem? Çünkü bu konağın sahibi ablamın adı da Muhteşem. Muhteşem ablam gördüğünüz gibi böyle muhteşem bir şekilde ortancalar yetiştirmiş. Görüyorsunuz güzelliğini. Yağmur vardı sevgili kardeşlerim. Yağmur da şimdi bitti. Görüyorsunuz şu güzelliğe bakın. Ne kadar güzel ortancalarıyla muhteşem bir konaktayız. Hepinizi Cumalıkızık'a, muhteşem ablamın yerine bekliyoruz. Evet can kardeşler, canım kardeşler, Cumalıkızık'ta dolaşırken kardeş memleketten geliyor. Nereden geliyorsun?
Azerbaycan'dan.
Azerbaycan'dan geliyor kardeşim. Bizim programları seyrediyor musun?
Bəli, seyrediyoruz. Hoşumuza gidiyor. Lazım bilgiler de sizden götür. Sizden Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Azerbaycanlı kardeşimiz bizim programları çok yakşı buluyormuş.
Aksa Türkiye.
Yakşı mıdır bizim programlar?
Çok güzel.
Güzel. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Evet can kardeşler, canım kardeşler, neredeyiz? Tam 700 yıllık Osmanlı'dan kalma köydeyiz. Ne bu köyümüzün adı? Cumalıkızık Köyü UNESCO tarafından bütün her şeyleri de desteklenmekte. Bursa Büyükşehir Belediyesi de her türlü imkanlarını sağlamakta. Bu gördüğünüz arkadaki ağacın da 170 yıllık olduğu kesinlikle tespit olunmuş. Belki de daha da eski olabilir. İşte görüyorsunuz güzelim Cumalıkızık'ı. Herkesin gelip görmesini tavsiye ediyoruz can kardeşler, canım kardeşler.